Aleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Ark Mobile P V P serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu camı kapattım. Ses şeyi olduysa özür dilerim. Şimdi ee, şu an ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bira aldık yanımıza böyle. Roket atarlar var. Ben dört tane aldım. Bir tane daha al. iki tane daha alacağım. Çok ağırlık yapıyor ama sıkıntı değil. elli tane mermi var. Bira var. Yanımda da mod yetmiş iki yani Kaan var. Evet, şimdi where is my kuş? Burada arkadaşlar bu arada valla bir tane daha T-Rex'e etmişler. Bunu da herhalde Batuhan eğitti. Aa, benim Dimorphodon burada lan. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada o base bir tane raidleyeceğiz ve büyük bir base orası. Şimdi diyeceksiniz ki Mustafa sen eline beline güvenmiyorsun. Neye göre bunları raidleyeceksin? Arkadaşlar şimdi yalan olmasın. Ben geçerken bir baktım. Ve ee, taretlerinin elektriği yoktu. Base'deki taretlerin elektrikleri yoktu. E ben de hemen fırsattan istifade. La dur, Kaan nerede kaldı? Kaan'ı unuttuk. Dur Kaan gelsin. Fırsattan istifade edelim, burayı raidleyelim. Tamam. Şimdi ama tekrar bir bakacağım. Belki elektrik prizi koydularsa sıkıntı orası baya. Ama eğer priz koymadılarsa orayı şu anda büyük raidleyeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi taretler burada ve elektrikleri yok. Önce şu kuleleri yıkalım. Ama bu hangi kabile abi? Blaux. Vallahi hiç bilmiyorum. Hayvanlar gelmiyor. Şöyle bir şey yapalım. Hızlı hızlı. Tak, biri gitti. Tamam, şunu alalım. Ee, ben yine bir tane birayı içeyim. Ne olur ne olmaz. Delirdik anasını satayım. Lan dur dur, pasifsiniz pasif. Şöyle psikopata bağladı şu an şey. Şunları keselim ya. Bunlar ne yapıyor oğlum bu? T-Rex'leri geliyor bak. T-Rex'i roketleyeceğim. Önce taretleri kıracağım. Gerçi onun öndeki şeyi yıkmayayım ya. Allah, yıktık anasını satayım. Ne oluyor lan? Niye binemiyorum?
Şimdi bineceğim. Allah Allah. Heh. Tamam bindim. Kendime bir pozisyon alacağım. A, pardon. Adamlar mı lan onlar? Lan adamlar oyunda. Yo yo kalmış o. Kaan'ı aldım mı? Alamadım. Tamam aldım şimdi. Tamam T-Rex'i bayağı bir çektik tenhaya. T-Rex trolledi. Bağırıyor falan. Satıyor T-Rex. T-Rex'leri bayağı fat bu arada. Tamam ben T-Rex çekeceğim. Ay iyi vuruyor ha. Tamam T-Rex'i iyice çekeceğim. Şöyle şöyle aşağı bir yere düşüreceğim. Ondan sonra bırakacağım. O bize gelemesin. Şuraya bir yere takılsın. Hop gel şöyle T-Rex'cim. Aferin sana. Sen orada kal. Tamam Rex gelemeyecek büyük ihtimalle. Gelememesi lazım. Tamam. Devam. Şimdi devam. Kaan nerede? Kaan orada. Kaan'ın durumu keş. Şurayı da yıkalım. Ne oluyor lan? As Alfa Raptor var lan, şansıma bak. Benim kuş nerede? Ya o beni izliyor lan. Dur dur dur, pardon pardon. Dur dur dur. Nereye gittin anasını satayım? Ya şu salağı kes ya. Bu ne yapıyor oğlum? Dedim bana ne vuruyor? Lan yürü git. Tamam. Has lan, kendime vurdum. Yanlışlıkla. Şunu da yıkacağım. Şunu ye.
Az kaldı. Hop bu kırıldı. Patladı bir tane daha güzel. Al mermileri baba.
Allah. Lan ben yanlışlıkla roket falan mı atıyorum? İyi. Allah. Şimdi şunların base'ine bir giriş yapabiliriz sanki ha. Şuradan. Gerçi kapı yok mu ya? Kaan'ın olduğum Kaan oyundan düştü galiba. Galiba değil düştü. Neyse solo raid atacağız o zaman. Yani bu artıyı direkt kullanmam lazımdı. Kaç canın var lan senin? Neyse gerek yok ya ama. Hiç öldürmeyeceğim onu, gerek yok. Oğlum lag giriyor ya. Öf dur oyun gibi. Heh. Kartal'la gireceğim içeri, o sürüdürümü direkt kaçmak için. Güzel. Yumurtanız var mı? Yok. Şunu kır. Gerçi yakıt sıfır diyor lan. Neyse dur boşver. Kasayı patlatmamam çok zor. Bunun içinde ekmek varsa. Dur ya roket atayım ben, niye uğraşıyorum ki? Şöyle zank. Aynen. Kaç vurduk lan kasaya? iki K vurmuşuz. Ne var bunun içinde? altmış altı tane benzin. Ve yakıt sıfır. Gerçi oraya çakma ya belli. Hmm. C dört de yok yanımda ya. Arcan telisi bomba olacaktı, dur bakayım. Arcan'ın da canı bayağı az ha. Kaan oyuna geri geldi. İyi patlıyorlar ama. Ne kadar iş yapıyor? Az. O zaman roketleyeceğiz. Ya burası bunların çakma base'i falan mı oğlum? Bir dakika ya, ben bu kapıyı niye kırıyorum ki? Harbiden ben bu kapıyı niye kırıyorum? Ha yok lan, iki kırmışım tamam. Şimdi burada bu var. Bunu kırmak zor. Şöyle bir şey deneyeceğim. Kaç vurduk? Ee, kırıldı lan bu. Ne vurdu lan bana? Kendi kendime vurdum herhalde. Ne var burada? Burada da benzin var. Bunlar... Tamam, bu geldi gele gele. Oha çok iyi. Neyse. <laughs> Ne oluyor? Hakan buraları roketliyor. Bu ne? Oğlum alsana şunları lan. Burada bayağı bir benzin var. Şu an üstümüzde bayağı bir benzin var. Benim kuş nerede? Burada. Şu kuşun içine koyacağım benzinleri. Mermilerin de bir kısmını. Şu anda mekanı yakıp yıkıyoruz. Yanımda zaten bayağı bir roket vardı. Şu roketleri şu şekilde böyle bir yer değiştirelim. Tamam. Şunu öldürsek mi ya? Öldürelim ya ama. Ana pasifte misin lan? Keşke öldürmeseydim ya. Neyse yapacak bir şey yok ya. Çok da güzel bir tereymiş ama olsun. Ee, zaten ben öldürmesem açlıktan ölecekmiş hayvan. İçine insan bir ekmek bir şey koyar. Şimdi nerede kuleleri falan var mı? Bunların şu tepeye bir çıkmak istiyorum. Hmm, gece oldu. Şunu yiyelim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yani neden taretine elektrik koymayı unutursun ki? Unutursan baba işte böyle yersin bu şey. Nedir bu? Eee, ben adını unuttum ya. Raid'e. Alalım mermileri. Bayağı bir mermi de çıktı bu arada. Ya ben kasaları kırmak istiyorum ama bayağı bir mermimiz var şu an ya. R J'ye dokuz yüz ağırlık basmışız buna. Diğerinde benimkinde bir K, bir buçuk K falan ağırlık var. Ya bak aşağıda o zaten şu an. Onda da bir buçuk K ağırlık var. Tamam. Heh. Şu parlaklığı bir tık daha arttıralım. Heh. Hmm. Kaan hala yıkıyor buraları. Belki kasaları kırmıştır. Şunu da yıkayayım. Malzemeleri rahatça taşıyoruz zaten. Malzemeleri dediğim bir mermi var şu anda. Kazanım olarak Allah. Neyse dur şunun için yapayım. Mermiler var, bir de ne var? Dur ya. Zınk koy baba. Zaten onların içinden çıkacak mermi, o yüzden almıyorum.
Ee, bir de benzin çıktı şu ana kadar. La oğlum Allah Allah. Ya sizden özür dilerim arkadaşlar. Gece gece video çekmek istemezdim ya. Gerçi bana bağlı değil işte, ondan dolayı bir özür dileyim ama. Lan dur kartal. Otur. Şunu da patlat. Nice. Yer var. Ah be valla şunlar olsa var ya, şu şeyler çalışıyor durumda olsa hiçbir şey yapamazdım buraya. Olsun. Lan oğlum buradan nasıl çıkacağız lan? Ya Allah'ım yarabbim ya. Binemiyorum. Neyse tamam, sen beni takip et o zaman. Elimizden şu roketi indirip bir tane şey yiyeceğim. Can gelsin. Tamam dur. İn aşağıya dur işte. Ha. Allah Allah. Burada da Alfa Raptor vardı oğlum daha demin. Şunu da yık. Bir sürü mermi çıktı kancım. Loot değil de mermi. Gel lan. Şöyle. Hayır lan bırakma. Durun da. Dimorphodon sen gel lan, seni alacağım. Bayağı mermi var kancım. Loot'tansa mermi. Kasayı kırak ya. Tamam bak şuna yirmi k vurmuşuz. Ay ben ne yapıyorum ya. Şuna kadar vurmuşuz. Tamam önce şunu kıralım ya, şöyle ortasına atsak ikisi birden uçar mı? Gerçi ortası falan değil burası da. Mermi harbiden az kalmış ikimizde de. Bende de az var. on tanesini atacağım. Mermiler nerede lan? Ha? Ee, mermi yapıp geliriz. Gerçi aynen Kaan bir sürü sıktı. Sık kanka ha. Aslında birimiz mermi yapıp gelse daha iyi olabilir ha. Dur ha. Oy ya. Bakalım ne çıktı. Oy aman Allah'ım. Şunu ver. Şundan yani. Lan bütün dünya çıktı yani. Ama biz bunları nasıl götüreceğiz? Şimdi sorun bu. <laughs> Bayağı bir şey. Şu ağaçlarını alayım. Kitinler de hafif, kitinleri de alayım. Hafif olan şeyleri bir alayım kendim de. Hmm, Silikayı da al. Silik sana balığı çok aslında işlevsel bir şey de işime yaramıyor. Şunu da al. Elektrokitler bir kilo al hepsini. Ama bayağı ağırlaştım ya. Dur bakayım. İpledik burayı niye bırakalım? Şu elektrokitleri bırakayım şimdi. Yani hepsini. Üf, en ağır ne var lan üstünde? Ya şunu bırak, ne yapayım, kitabı yerine anasını satayım. Allah Allah. Ya. Bana vurun, bana vurun. Ben ne oğlum benim üstümde bu kadar ağırlık yapan ya? Elektrokitler değil. Yani roket atarlar desen kırık. Mermiler değil. Gerçi bunlar ellişer kilo, ben yüz kilo. Ee, tamam da yüz kilo kanka. Demek ki burada bayağı bir var elektrokit. Elektronikmiş lan bunlar. Oğlum bir kilo bir kilo bırakıyorum. Heh tamam çok iyi be. Oğlum sen ne kral adamsın ya. Getir kuşu getir. Lan dur düştüm düştüm. Niye bıraktık ya, silik zincirlerini alayım. <laughs> Kuş da uçmuyor ki. Tamam heh, bekle kuşa koyayım aynen ha. Şunları koy, şunu koy, şunu koy. Tamam hadi elektrikleri bırakacağım ya. Yani bir kilo ama bir sürü mü var anlamadım ki. Garip. Tamam. Ne yapacağız lan, şunları nasıl alacağız? Ha burada bir oda gerçi bir şey doğru. Al sana dört tane var.
Al sana roket atar. Şimdi ben gideceğim base'e. Şimdi gel kuş. Hem kuşların üstlerini boşaltacağım, bir de roket atar yapacağım, roket mermisi yapacağım. Buraya gelince tekrar bak.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kartalların üstlerini boşalttım. Kendim de roket atarları yaptım. Yani base'de kömür kalmamış. Ee, base'de kömür kalmamış. O yüzden roket atar mermisi yapamadık. Şimdi oradaki kömürleri taşıyacağız. Kaan patlatırken ben gideceğim. Veya ben patlatırken Kaan gider. Fark etmez kimin gittiği. Geldin mi? Geldin. Dur. Şöyle şuradan geçmiyor mu? Geçmiyor. Ee, biraz yirmi dört tane mermi var şu anda. yirmi dört Erzincan. Onu da söyleyelim. Şimdi burada İlkel Pterodon, bunları ben attım. Eşya çantasından kömür var mı? Kömür az. Lan dur dur. Dur dedim sana, dur. Dur. Roket atarları alacağım. Şunları alayım. Ben de şuraya biraz daha sıkayım. Lan buranın kilidi açık mı? Aa, buranın kilidi açık. Bu ne lan, ne attın sen buraya? Aa, bu kilitliyse bundan bir şeyler çıkar. Dur şunları al.
Kaç vurduk? yirmi bir K canı kalmış, güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten ilkel roket atarlarla saldırıyoruz. Bunların da destansısını inşallah bulacağız diye ümit ediyorum, bakalım. Güzel. Baksana on üç bin dokuz yüz yirmi, on üç bin, on bir bin yani maksimum bin beş yüz falan vuruyoruz. Lan dur dur gitme gitme. Heh, şunları da al. Bir tanesi kırıldı benim. Benim herhalde roket atar bitmeden bunu kırarız. Tamam, iki mermi kalmış. Gerçi şu roket atarların içleri dolu. Bu da güzel bir ayrıntı. Mermi yönünden. Bakalım buradan ne çıkacak. Hop, buradan bir şey çıkmadı. <laughs> Hatta hiçbir şey çıkmadı denilebilir. Aslında şu metalleri bir şekilde taşıyabiliriz ya. Ha, obsidiyenleri. Neyse koyalım şöyle. Gerçi adam zaten hareket edemiyor. Ona bir de birazdan da ağırlık koymayayım ya. Neyse obsidiyenler benim üstümde kalsın. Şunları neyse dursun bakalım şimdi. Ben şöyle etrafı kontrol edeceğim. Yani başka yıkılacak bir şey var mı? Bakalım bakalım bakalım. Şuradaki dinozor kapılarında sanki bir şeyler saklı gibi. Şurada. Burada bu arada benim avcı ölüyordu. Onu da zor kurtardım denilebilir. Yani burada başka bir şey yok mu? Lan dur.
Kartal gelsin bakarız. Şimdi benim böyle yalın ayak zor. Şimdi ben ne yapabilirim? Şurayı biraz daha roketleyeyim. Buraları iyice kırayım ya. Darmadağın edeyim buraları. Sanki öyle yapsam olur gibi ha. on iki mermi. Gerçi şu an on dört mermim var. Bir anda böyle yok oluyor her şey. Zınk. Şöyle dur bir şöyle bir S S alalım ya. Bir dakika arkadaşlar pardon. Evet. Şuradan şu. Şunu açalım. Şuradan da ayarlarımızı güzelleştirelim. Bir S S şöyle zınk. İyi gider. Tamam güzel. Pardon arkadaşlar, size tekrardan hemen şunu tekrar kapatıyorum. Evet tamam. Şimdi düşük modunu da açacağım. Çünkü şarjım bitmesin. Tamam. Zınk. Yani arkadaşlar ben de size tabii ki daha iyi bir şey vermek istiyorum. Görüntü, performans vesaire. Ya bunlar böyle daha az vuruyor ha. Kasaya falan daha az vuruyor. Garip daha fazla vuruyor işte. Zınk. Roket yapmamız, roket, yani roket mermisi yapmamız lazım ama çok az. Çünkü kömürümüz yok. Şöyle bir tane daha sıkayım. Allah Allah bir kırılmadı ya. Zınk. Lan bu bayağı iyi alan hasar atıyor ha aslında. Heh sonunda. Şöyle zınk ortaya. Oğlum siz niye kırılmıyorsunuz lan? Heh şimdi bir tane vuracağım kırılacak. Hangisi kırıldı? Mermim bitiyor. Vuralım baba vuralım. Kendi şeylerimi kırdım ben ne yaptım ya? Neyse sıkıntı değil. Şunları ye. Ne mermim bitti. İki tane roket atarım da kırıldı. Ama hiç adam göremedik ya. Ben adam görseydik iyiydi. Ben şöyle birazcık gezeceğim. Belki şuralarda bir şeyler vardır. Allah. Neyse Kaan gelsin, gelince ben videoyu tekrardan açarım. Ama bir dakika bir dakika. Şunu da söyleyeyim öyle kapatalım. Rex'i ne güzel şey ettik. Mal ettik. Ha? Rex'i ne güzel mal, mal ettik harbiden. Adamı yolladım. Bu arada Rex'i öldüreceğim. O Rex'i öldüreceğim ya. O Rex'i öldüresim var. Yani şunu alabilirim. Şuradan bir iki yüz metal alayım. En kötü şuna kadar da yapılıyor. üç yüz, üç yüz metal alayım ya. üç yüz bir metal tam bakayım. Tam üç yüz bir metal. Tam üç yüz bir metal aldım. Zınk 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 zınk. Allah Allah. Bir dakika. Hayır ya ben onları götürmek istiyorum. Bu kaç kilo mesela? Ha on kilo falan. iki yüz kilo ne var oğlum üstünde ya? Bunları bırak, bunlardan bir şey yok. Kanca altı kilo ha. Kanca yaparız ya. Tamam kazma bunlar, bunları bırak. Hayır bunlar üç kilo. Hayır ya. üç yüz bir olmasın o zaman iki yüz on tane çıktı mermi sadece. Ya ne be iyidir. İyi giremiyorum buna. Niye? O zaman elli, yüz elli tane götürelim ya. Lan o zaman çek şunları bırakmasak. Baltayla kazma verin. Baltayla kazma verin. Metal kazma ha. Lan gelişmiş şeyi bırakmışız yanlışlıkla. Zaten doğru düzgün yer yok. Tamam. Benim Dimorp bende mi? Dimorp. Lan bıraktık ya. Bırak varsa tabii bende. Oğlum dur dur nereye? Salak dur lan. Allah Allah. Kaçmaya bak. Ta oradaki kartala mı gideceksin sen? Biz adam değil miyiz? Yakışıyor mu? Vallahi ayıptır ya. Rex'i keselim yeter. Ben şey gelsin kan gelsin başlatıyorum.
De. Ee, tamam. La oğlum bunların üstlerini niye boşaltmadın? Neyse sıkıntı yok ya. Rex'i keselim kafi. Şöyle bir hareket. Zınk. R C'yi koydun. Hangi R C'ye? Ha, aynen. altı tane. Eyvallah Kaan'cım. Acele iş yaptım ya. Neyse oğlum canın sağ olsun. Ben şakasına diyorum ona. Şimdi burada bayağı bir şey var. Takip et.
O çar kalkmıyor. Bunun üstü bayağı ağır. Yani buna ne yapacağız, ne yapacağız? Şu etleri bıraksak olmaz mı? Bir dakika dur, bir dakika. Şimdi versen şunları bana. Ver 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 ver. Şunu da versen sıfır nokta on üç kilo. Ver lan. Şunların hepsini ver şimdi bana. Şimdi şunun tüm eş... Aynen. Bakayım bir dakika dur. Güzel bir şey var mı üstünde? Yeah. Tüm eşyaları bırak. Ha, yine de olmuyor ha. O zaman biraz kıvılcım tozu bırakacağız oğlum. Yapacak bir şey yok. Zaten hayvan kadar var burada. sekiz yüze düşene kadar bırakacağım. Hatta bırak ya, aman ne yapayım beyler. Tamam o zaman go. Zınk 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 şunları koy. Gerçi ben e, kıvılcım tozlarını bırakmak yerine keşke şu metalleri mi bıraksak? Ha, bizim diğer arça boşmuş ya. O zaman kıvılcım tozları boşa gitmemiş oldu. Bir dakika, ben videodayım değil mi? Tamam. Kıvılcım tozları boşa gitmediyse tamam, sıkıntı değil. Evet. Nerede lan? Neredesin Kaan? Kaan. Ha, Kaan oradaymış zaten. Tamam gel. Zan zan zan. Ama bak Rex'i harbiden güzel mal ettik yani. Tabiri caizse. Kaan geliyor mu? Lan bak bak. Ya ben görüyorum onu da o beni görmüyor. Ha, gördü. Şşş. Gördün mü? Yazık, Rex hala bize saldırmaya çalışıyordur şu an kesin. Aga, aynen aynen baksana. <laughs> O bir dakika lan, acaba şu kaç level? Şunu teamleriz ya. O üç yüz doksan level çok iyi. Onu belki teamleriz. Çık kankam önümden. Zon. Ve evet arkadaşlar, son mermi. Ve şimdi kılıcımızı çekiyoruz. T-Rex'imizin üstüne atlıyoruz. Allah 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 Allah. Allah lan öl lan. Lan vuramıyorum. Öl lan. Heh, öldü. <laughs> T-Rex. Allah'a emanetsin kardeşim. Hop vuralım. Oğlum bu ne iğrenç bir görüntü anasını satayım ya. Ne oluyor lan? Lan yürüyün gidin. Mega Piranha mısın nesin lan? Ne oluyor Raptor? Hiç sevmem. En sevmediğim dinozor.
Ya ne Arjantin'si oğlum? Şeyin çantası nerede Rex'in? Aa, ben onun çantasını görmek istiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Vallahi o kadar öldürdük ama galiba çantasını bulamayacağım. Oğlum böyle zaten gözükmüyor ki anasını satayım. Dışarıdan baksam daha rahat görürüm. Lan yürü git pirana gibi. Lan. Heh, öldü. Şey ver. Nerede nerede nerede? Şu üstümdekileri şu kartala koyayım ya. Al kankam. Şunları al yersin. Bunları yersin. beş yüz level T-Rex yiyor ya, haberin olsun. Ya şimdi dayıyı mantıken şurada bir yerlerde öldürdük. Dur bakayım. Yani şöyle şu, şu yönde bakarsam belki bulabilirim ha. Ha. Abi adamı ben nerede öldürdüğümü biliyorum da. Yani şuralarda bir yerlerde galiba yok ya. Çünkü bakın çanta zaten çok belli oluyor olduğunda da. Bu kardeşimizin çantası yok ki diyen var. Aman yok galiba ya. Ne oluyor lan, Raptor'a bak. Neyse boşver. Arcı nerede? Arcı burada. Arcı'ya bineyim. Neyse arkadaşlar video bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, başka bir videoda başka bir gün görüşmek üzere. Allah'a emanet.